Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, aleykümselam. Neye girdim lan ben? Kates'e girdim değil mi? Pis kates. Elim çarptı.
Efendim, yeni bir yayından tüm dostlara merhabalar.
İnşallah bakalım. Deneyeceğiz bir şeyler.
Hüseyin hoş geldin, Ramo hoş geldin. Kıymetli yayıncım, Telegram'a da görüntü alabilir miyim?
Bu dene dursun. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Hadi bol şanslarımız olsun. Güzel, keyifli, kazançlı bir yayın olsun. Hoş buldum Ramo. Sen de hoş geldin dostum.
Eyvallah Ramo. Sanki havada bir vurgun havası var gibi hissediyorum ben. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ya Hüseyin işte hemen yayının başında yükünü atsın. Konsantre olsun ki parayı vuralım abi. Hüseyin bu arada Telegram'da da biz sürekli yayın yapıyoruz. Yayın açıyoruz. Arkadaşlar yayın açıyor. Onları da izliyoruz. Gırgır şamata. Aynen Ramo, o iş bende. Gel Hüseyin gel ya. Abi bir buçuk, bir buçuk iki gibi bir başlıyoruz. Biz yayın açıyoruz. Ateş yayın açıyor Telegram'da. Sonra arkadaşlar geliyor yayın açıyor.
Abi ben artık uzun bir süre yayın açmayacağım Telegram'da.
Hadi bol şans.
Maalesef. Ah. Eğer bu da giderse bir yayından yayın oynarım.
Yani bakarız ya duruma göre. Duruma göre bakarız, öyle deme. Niye öyle diyorsun? Ateş Telegram'a da şey yapabilir misin? Yayın verebilir misin?
Vereyim abi.
Eyvallah cansın.
Rica ederim.
Bizim chat daha durumu ayıkamadı. Birazdan gelirler. Birazdan düşerler.
Sıkıntı yok. Kesin süperin en iyisi.
Haydi bol şans.
Eyvallah abi.
Sakın dörtlü beşli atma ha. Para ödersin ya.
Ah lan.
Hadi oğlum karışık atma. Şöyle balya balya istiyoruz. Morlar birleşir mi?
Güzel.
Arkasına yıldız gelir mi?
Güzel.
Güzel. Oraya çalış, oraya çalış.
Oy.
Çok güzel.
Kalp.
Devam, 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 devam.
Daha bir şey bağlamaz ki burada. Bitti.
Yıldızlar araya girmese?
Güzel bir şey olurdu.
Var abi var. Bu sonlarda yapar biliyorsun. Ay bir uzatma gelse. Ama ora bizi kesmez ki.
Yine bir şey oldu. Pes.
Sağ köşeye güzel çalışmıştı. Devam etse.
Yine üç attı ya. Lan.
Ay kafadan uzatma ne güzel olurdu.
Lan gene iki.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Ya senin ya. Burunsuz ya bu oyun. Cidden burunsuz.
Kalpler gelir. Yukarıdan bir şey düşer mi? Ay morlar arada kaldı. Morlar arada kaldı.
Her şey arada kaldı abi.
Kalpler arada kaldı.
Belki şuraya bir lollipop at.
Şeker düş.
E bak gene araya ayıcık soktu, görüyor musun?
Ay. Abi araya şeytanı almayalım lütfen. Safları sık tutalım lütfen.
Yıldız in oraya. Yok.
Ya yine ikide bıraktı uzatmayı.
Peki. Yine ikili. Bir yerde üç defa çift scatter.
Aha!
Aha, aha, şaşırdık. Şaşırdık.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, bu sene o sene olsun hadi.
Güzel.
Boş geçmiyoruz. Karışık atmıyoruz. Balya balya atıyoruz böyle. Mora takviye, mora takviye.
Yapmadı abi.
Güzel.
Arkadaş bir, bir kere patlatıyor, devamı gelmiyor. Anlamadım ki ya.
Olacak, olacak. Bu el olacak galiba. Bir, ben hissettim. Hadi oğlum. Çok karışık. Peki.
Niye böyle lan bu oyun?
Bir uzatmamız daha yok mu ya?
Vay arkadaş ya.
Şurada bir uzatmamız yok mu ya?
Ya tövbe. Ya patlatmıyorsun. Ödemiyorsun. Niye? Al işte. Şurada ayıcıkları teke bırak. Tam defa daha alacağım. Bir şey vermezse kitap alıp gideceğim ya.
Hadi bol şans.
Aha gene dört attı.
Aha.
<laughs> Ya aklımda dalga geçiyor ya.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi oğlum. Ödemen lazım. Hadi aslanım.
Sür abi.
Lan.
Lollipop at oraya. Ay yine ikide.
Bırakma iki de.
Hadi oğlum. Dan dalga mı geçiyorsun iki line'a? Sür burayı. Turuncu şekerler. Güzel. Kalp düşsün yukarıdan. Dörtte kaldı. Hadi oğlum beş spinimiz var. Kalp düş.
Oha.
Olur. Yukarıdan fasulyeler birleşir.
Şuraya turuncu ayıcık şuraya.
Lollipop geldi. Fasulye lütfen, fasulye oraya.
Patladı abi ya.
<laughs>
Abi şaka mısınız ya?
Ödedi ödedi. Ödemedi kaçacağız. Mor ayıcık.
Tamam.
Oy! Turuncu indir be.
Ateşim bana çok az müsaade olur mu?
Tamamdır abi. Ben de çok sevmiyorum açıkçası ya Hüseyin. Ama ödedim mi de güzel ödüyor alet. Şuraya bak. Şurayı birleştir ama ya. Oğlum hadi. Lan hadi. Lan kaç para satın aldım ben bundan? yirmi bin liralık aldım ve dört bin lira mı ödedim? Şaka gibi abi ya. Vallahi şaka gibi ya.
Ödersen
Siyah yirmi iki. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Benim hiç sevmediğim ya. Kasa biraz yükselsin, kaçacağım bundan. otuz bir güzel.
Siyah otuz bir. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
yirmi iki de olur.
Siyah yirmi iki. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Lütfen bahislerinizi koyun diyor ya. Koymuyorum sanki, onu sorduk da. <laughs> Push emir veriyor bir de ya. on üç olmaz ama be. yirmi yedi de varım lan.
Siyah on üç. Lütfen bahislerinizi koyun.
Neden dolaştı on üçü buldu aslanım benim. Ya on sekiz atacak.
Bahisler yakında kapanacak.
Ya on yedi yirmi beş atacak. dört atabilir.
Bahisler kapandı.
<clears throat> on yirmi üçten Allah. Erken görsem alırdım. Hop yirmi beş. Ben.
Kırmızı yirmi beş. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Repeat gider buraya. dördü de atar. yirmi sekiz atabilir ama.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
dokuzda varız ya. Atsın dokuz. otuz bir de yokuz. dokuzda varım.
Siyah otuz bir.
Siktir ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ben de bunun boylarını sevmiyorum işte.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok baba. Bir yana bir yana bir yana hep kaybediyoruz bir yana. Ama fix bir yanı yani. Lan yirmi üç ne alaka?
Kırmızı yirmi üç. Lütfen bahislerinizi koyun.
Repeat etsem ne olur? dokuz çıkıyor. on sekiz atabilir burada. yirmi iki atabilir. Deneyeceğim ya.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
yedide de varım.
Kırmızı on iki.
En azına girdi be.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Cidden en azına girdi yani. İtina ile seçti on ikiyi. yirmi sekize girsene. Aslında on iki yirmi sekiz de yapabilir ha.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Hadi bakalım lan. Lan. Yine geç gördüm. İnşallah atmaz. otuz beş yerine yedi atsın babaya. Aynı yerdeler. otuz iki olmaz.
Kırmızı otuz iki. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Bak yirmi sekizi şimdi attı.
Siyah yirmi sekiz.
Ya havle ve la kuvvete illa billah aliyyil azim ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ya havle ve la kuvvete ya.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı. Kırmızı yirmi bir.
Ne on iki ne otuz beş attı yirmi bir.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Seni de beni de düz yatırdı. Niye böyle yapıyorsun ya?
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Hadi bakalım. on dokuzda yirmi birde yokum ama on ikide varım. Yapma oğlum işte ya.
Siyah yirmi. Lütfen bahislerinizi koyun.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
otuz.
Kırmızı otuz. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
on beş çevre bekliyorum baba. Hadi bakalım. on beş yekten. Diğerleri de amorti. Oha.
Kırmızı on iki.
Yuh.
Kazandınız.
on ikiyi geçen round bekliyordum ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi attı attı atmadı.
Bahisler yakında kapanacak.
Battık ama.
Bahisler kapandı.
Güm.
Kırmızı dokuz.
Çiçi. Şans yok ya bugün. Bugün ne yüklediysem kaybettim ya. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.